Anadolu'da şöyle bir şey yok.
Yok. Yani öyle Anadolu'da birisi böyle gezse şaplığa yer yani.
Bu Türk'ün örfünde, adetinde var mı hocam? Bu. Şu şekil.
Böyle bir şey olması mümkün değil. Yani ne Türk ne Türk kültüründe ne Türk kültüründe ne İslam kültüründe katiyen olmayan tamamen özenti, Batı taklidi.
Müslümanın örfünde, adetinde var mı böyle bir şekil? Böyle bir şey yok.
Batılılar niye yaptıklarını daha iyi biliyorlar. Çünkü onlar Hristiyan, e, Noel'i biliyorlar. Noel yaşıyorlar. En azından yaşayan, çevrede yaşayan insanlar var. Dolayısıyla bu yılbaşı ile Noel arasındaki farkı da biliyorlar. Ama biz de maalesef e, bu fark algılanmadığı için sanki <clears throat> Noel de yılbaşıymış gibi yapılıyor ve e, bu şekilde bir e, ne diyorlar buna? Kültür emperyalizmi. Yani bizim insanımız bunu alarak batılı gibi görüneyim, batılı gibi görünürsem e, öyle algılanırım anlayışıyla bunu yapıyorlar.
Modern bir insan. Peki hindi işi Noel'de çıkıyor.
Evet, tabii yılbaşıyla alakası yok işte.
Yok.
Zaten problem orada. Yani Noel ile yılbaşı birbirine karıştı bunu.
Biz niye yedik hindiyi ya da yıllardır biz niye hindi yiyoruz hocam?
Ha, hindi Allah'ın verdiği bir nimet.
<laughs> Hayır yeriz, tamam yeriz de hani yılbaşında şimdi öyle bir hindi pazarları kuruluyor.
Yani her zaman yiyebilirsin. O e, bir Müslüman toplum için bunlar tabii çok uygun olmayan şeyler.